Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten denemenizi çok istediğim harika bir irmik helvası tarifim var. Özellikle benim gibi irmik helvasını kuru kuru sevmeyenlere gelsin bu tarif. Sizleri bekletmeden hemen geçiyorum yapımına. Helvamız için bir su bardağı irmiğe, bir su bardağından iki parmak eksik şekere, bir su bardağı suya ve yetmiş beş gram tereyağı ya da margarine ihtiyacımız var. Ben tereyağı kullanıyorum. İsterseniz yarı yarıya da kullanabilirsiniz. Öncelikle şekeri ve suyu karıştırıp soğuk bir şerbet hazırlıyorum. Daha sonra genişçe bir tencerenin içine tereyağını alıyorum. Eriyince içine irmiği ilave ediyorum ve kısık ateşte böyle altın sarı rengini alana kadar kavuruyorum. Yaklaşık benim kavurma işlemim yirmi dakika kadar sürdü. Çok fazla altını açıp da yakmamaya dikkat edelim. Helvamızın güzel olması için kavurma işlemini kısık ateşte sabırla uygulamamız gerekiyor. Ben bu kısımlarını fazla kesmeden sizlere gösterdim. Siz bu kısımları izlerken ben de helva hakkında bilgi vereyim. Lokum kıvamında harika bir helva oluyor. Özellikle bu helvayı kuru kuru sevmiyorsanız bence tam da aradığınız tarif bu. Zaten görüntüsüyle de yansıtmaya çalıştım. Deneyince mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Eğer az şekerli seviyorsanız da biraz daha şekerini azaltabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Tamamen sizin tercihiniz. Böyle altın sarısı bir renk aldığında artık şerbetini dökebiliriz. Ama bu aşamada çok dikkatli olun. Fazla sıçrama yapabiliyor. Dikkatli olun, yanmayın. Hatta ben kavurunca altını kapattım. Şerbetini bir iki dakika soğuduktan sonra döktüm. Sonra kısık ateşte altını açıp karıştıra karıştıra suyunu çekene kadar pişirdim. Helvam suyunu çekince de kapağını kapattım ve on on beş dakika dinlendirdikten sonra servise hazırladım. Biz sıcak sıcak seviyoruz bu helvayı. Tabi isterseniz de soğuyunca servis yapabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Ben düz bir kaseye bastırıp ters çevirip dilimleyip servis yaptım. Ama kaşıkla da şekillendirebilirsiniz. Üzerine fındık, fıstık, evinizde ne varsa süsleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle harika bir tarif daha paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle canınız tatlı istediğinde üşenmeden hemen yapacağınız bir tarif olacağından eminim. Kanalımda bu gibi birçok tarifim bulunmakta. Ziyaret edip bakabilirsiniz. Kanalıma abone olarak beğeni ve yorumlarınızla da destek olabilirsiniz. Kanalımın devamı için bu çok önemli. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.